Burak Pakkan düdüğünü çaldı. İstanbulspor Konya'da mücadeleye başladı. Uzun taç gelecek, geldi de. İçeriye doğru sekti, kafa dışarıya. Yunus'la gole yaklaştı. TÜMOSAN Konyaspor. İbrahim. Jackson topu aldı. Jackson Kenyo girdi içeriye, yerden çevirdi. Şut, gol! 6. dakika. Kaptan attı. İbrahim attı. İstanbulspor 1-0 öne geçti. İlk hücum, ilk şut, ilk gol. İstanbulspor'da ilk hücumda golü buluyor. Sezonun ilk golü İstanbulspor adına kaptanından İbrahim'den geliyor. Guilherme ceza sahasına gönderdi. Adil'e doğru son anda müdahale. Muammer. Guilherme döndü ortaya, merkeze Soner uzaklardan sert bir vuruş son anda. Jensen uzandı. Soner Dikmen. Uzaktan denedi şansını Soner. Muriç aldı topu. Etemi önünde yaptı ortayı. Kareye doğru Çikaleşi dokunamadı Jensen. Kaleci Jensen. Yunus'un baskısı var. Şimdi tehlike var ceza sahasında. Çikaleşi hamle yaptı ama istediği dokunuşu yapamadı. Çikaleşi top istedi. Mihalak. Mihalak yerde. Ali Yaşar. Sarı kart. Arka arkaya kartlar geliyor. Ali Yaşar'ın bu hareketi sarı kartı beraberinde getirdi. Etemi geldi. Ahmet bırakmadı. Konrad Mihalak yerde kaldı. Karar serbest vuruş. Sarı kart geldi. Ali Yaşar ikinci sarı kırmızı. İkinci sarı kırmızı. Ali Yaşar kırmızı kart.
Marlos Moreno. Marlos Moreno mücadelesini sürdürdü. Bir önceki pozisyon için faulün olduğu noktayı gösteriyor Burak Pakkan. Yaşananlar ekranlara gelirken bir yandan da tansiyon yükseldi. Tartışmalar büyüyor. Ayırmak için gelen oyuncuların yanında diğer arkadaşları da olayın içinde şu anda. Yedek kulübesinden de gelenler var. Neyse, biraz sakinleştirmek için gelenlerin sayısı çoğaldı. Loşay sarı kart, Kahraman sarı kart, kırmızı kart, Adil ve Okan. Adil ile Okan arasında yaşananlar böyle devam etti. Alassane Dao geldi. Burada gerginliğin artmasını engellemek isteyen arkadaşları bir türlü durduramadı iki oyuncuyu. Guilherme ceza sahasına gönderdi. Kafa dışarıya. Sokol Cikalleshi. Cikalleshi top istiyor. Sağda Ahmet var. Ahmet ortayı yaptı, sekti. Cikalleshi, Sokol Cikalleshi. Cikalleshi gol! Sokol Cikalleshi bu kez attı. Beraberlik geldi. Gol Sokol Cikalleshi zorladı. Düştü kalktı. Topu vermedi. Beraberliği getirdi. Loşay ceza sahasına doğru gönderdi. Mehmet geldi. Muammer orada, maçın hakemi düdüğünü çaldı. Ardından penaltı noktasını gösterdi. İşte bu pozisyonda izledi, penaltı noktasını gösterdi. İşaret geldi. Emir Kaan geliyor. Emir Kaan vuruyor. Bernardoni! Bernardoni! 90+3'te penaltıyı kurtarıyor Bernardoni. Maç bitti. 1-1 bitti. Son dakikalarda heyecan fırtınası şeklinde geçen maçta kazanan yok.